Bu dünür fasulyesi.
Evet.
Bu evinleşiyor.
Ahmet Hoca'nın yaylasındayız.
Gerçekten çok güzel bir şey.
Ne fasulyesi dedin?
Dünür, dünür fasulyesi derler bizde. Maşallah çok güzel yani bunun şeyi.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi dünür fasulyesiymiş. Yaylanın sahibi.
Evet, bu da B L B deriz. Bu eskiden yani e, herhalde tohum B L B'den geldiği için bak çok şahane böyle bir şeysi vardır.
Alabilir miyim bir tane?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi.
Bak evini bu su, e, haşlamalık kuru fasulye olarak yemesi çok güzel bir şey.
Evet.
<clears throat> Bu da barbunya. Kırmızı kırmızı bak e, kırmızılaşmış. Bunun kurusu barbunya.
Aa, çok güzel Ahmet Hocam.
Evet.
Gerçekten barbunyalar çok güzel.
Burada aşağı yukarı bu da kestanemiz. Daha yeni e, bir senelik.
Şurada var galiba. Bir oraya gidelim.
Evet, bir tane burada bak e, verim veren kestanemiz var. Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kestane.
Burada
Bunlar nasıl oluyor Ahmet Hocam?
bunlar e, on beş gün sonra Ekim'in yirmisinden sonra toplanmaya başlanır.
Toplamaya başladı.
Evet, biz e, evini e, bunlar yeni ırk olan bir <clears throat> kestane cinsi. Maraguel cinsi, Maruel diye. Kestane çeşitleri çok. Şekerci var.
Evet.
Kara kestane var. Burada Maruel var. Bir de Maruel diye bir yeni ırk var. Ama gerçekten uyum sağladı. Burası çok güzel yani.
Ya ben bu fasulyeden yedim de gerçekten bu fasulye yayla fasulyesi çok lezzetli.
Evet. Bak domateslerimiz bile çok güzel.
Evet. Evet, bunlar yayla domatesi.
Evet bak burada da gel.
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Yayla domatesi yeni kızaracak.
Bu da omar dediğimiz e, uzun fasulye. Bu pazar yerinde bulunan, mesela şurada da var bak aynısı. Şöyle. Bunlar bak.
Hmm, çok güzel ya.
Bunlar ayrı bir turşu olur, kavurma olur, haşlama olur.
Gerçekten çok güzel.
Hepsi de burada olur yani.
Yani bu yayla gerçekten çok güzel bir yer.
Evet, yaylamız kiraz olur. Kirazımız.
Evet, burada oturma için yer yapmışsın.
Evet, oturmak için gelen giden eş dostlarla vakit geçirmek için.
Evet, bize de bir kahvaltı nasip oldu burada. Bugün
Evet.
arkadaşım Ahmet Hoca kahvaltıyı çağırdı buraya yaylaya.
Mollaahmet köyünden aşağı yukarı sekiz on kilometre dağın dibinde. Etraf dağ zaten.
Burası Sivri.
Gördüğünüz gibi.
Sivri Dağı denir.
Sivri Dağ diyorlarmış ismine.
Evet.
Arka tarafta Baba Dağı var.
Evet, yukarı kısımda Baba Dağı var. Şu anda görünmüyor ama orası Söğüt Gediği deriz.
Ya burada insan yaşlanmaz ya Ahmet Hocam, böyle hava böyle
Evet, baksana biz de
gerçekten
<laughs> yaşımızdan belli değil mi? <laughs> Mısır.
<laughs> yani
Bak mısırlarımız çok güzel. <laughs> Yalnız kuştan bir şey kalmamış.
e, olsun, o da onların nasibi.
O da kuşların nasibi. O da o da onların nasibi.
He, bu da torunu oluyor.
Evet.
Evet.
Değil mi dedem?
Bu da torunu.
Şimdi biz de nereye gideceğiz dedem? Çıltar toplamaya gideceğiz de, dedesinden. Değil mi dedem?
Evet, şimdi Ahmet Hoca ile çıntar bakacağız. Çıkmış dağlara doğru gideceğiz.
Evet, yukarısı yukarı dar yer.
Hakikaten güzel. Ahmet Hocam, arada sırada getir, getirsen beni buraya.
Her zaman, her zaman buyurun gelin. Eş, dost, herkes.
Yapılacak iş varsa yaparız. Hiç sorun değil.
İnşallah.
Böyle güzel yerde yaşamak.
Evet, börülcemiz de var. Bak börülce de güzel. Bak e, şurası, şu da börülce. Yani burada aşağı yukarı he, hepsi de oluyor yani. Yetişiyor bak börülcemiz.
Evet. Bunlar da böğürüleceğim.
Evet.
Evet Ahmet Hocam, teşekkür ederim.
Bir şey değil ben de.